Bir seçim yapmanız gerektiğini düşünün. Bir tarafta halihazırda size düzenli olarak gelir getiren bir yatırımınız var. Diğer tarafta ise riskli bir yatırım var. Eğer istediğiniz gibi giderse bir önceki seçiminizden çok çok daha fazla kazanacaksınız. Ancak tersi bir durumda ise birikiminizin büyük bir kısmını, hatta belki de tamamını kaybetme ihtimaliniz var. Hangisini seçerdiniz? Yanıtınızı tahmin eder gibiyim. Riskin ne olduğunu bilmeden karar vermenin imkansız olduğunu söylüyorsunuzdur büyük ihtimalle. O halde soruyu genişletelim. Riskiniz sizin kendi hesaplamalarınıza göre yüzde kırk dokuz başarısızlık ve yüzde elli bir başarı olsaydı bu riski alır mıydınız? Savaşla ekonominin ilişkisine bakmak istiyorsak ister istemez önce bu düşünce yapısına geçmek zorundayız. Çünkü devletler de eğer tabii kendileri için varoluşsal bir mesele söz konusu değilse konulara, özellikle bu ilişkiye bu şekilde yaklaşmaktalar. Birkaç örnekle düşünelim. Almanya ve İtalya İkinci Dünya Savaşı öncesinde genişlemeci bir dış politika izlerken İngiltere Birinci Dünya Savaşı sonrası zarar gören hegemonyasını onarmak ve daha büyük bir zarardan kaçınmak üzere yatıştırma politikası izlemişti. Bir çatışmaya girmesi durumunda yalnızca Almanya ve İtalya gibi devletlerden göreceği doğrudan zararlar nedeniyle değil, aynı zamanda sömürgelerini kontrol etmek için kullandığı kaynakları da bu çatışmalara harcayacağı için kaçınıyordu. Bu nedenle politik yollarla ve tabi tavizlerle süreci durdurmaya çalışıyordu. Ancak hepimizin bildiği gibi başarılı olamadı ve dünyadaki hegemonik konumunu kaybedeceği ağır maliyetler içeren bir savaşa girdi. Miğfer devletleri ise başlangıçta önemli kazanımlar elde etseler bile savaşın sonunda tamamen yıkılmış bir ekonomi ve tabi ülke ile süreci tamamladılar. Ancak A B D örneğinde olduğu gibi savaşa zorunlu olarak da girseniz çok önemli kazançlar elde ederek çıkabiliyordunuz. Bu örneklerden de anlaşıldığı üzere savaşın ekonomik götürüleri oldukça caydırıcı bir unsur. O halde teorik değil de biraz önce yaptığımız gibi daha reel bir soruyla devam edebiliriz. Eğer devletler arası ekonomik ilişkiler çok büyük bir düzeye ulaşsa, öyle ki birisinin ekonomik kaybı onunla olan ekonomik ilişkilerinden ötürü diğer devletlerin de ekonomik ve siyasi çıkar kaybı yaşaması anlamına gelse, o zaman bu devletler süreçlere dahil olup olası bir çatışmanın önüne geçebilirler mi? İşte bu noktada yardımımıza karşılıklı bağımlılık yaklaşımı gelmekte. Bu yaklaşıma göre devletlerin artan ekonomik ilişkileri bir süre sonra diğer bir ülkenin istikrarından çıkar bekleyecek düzeyde bir dönüşüm süreci yaratabilir. Yani burada ne tam bir ekonomik simetriden bahsediyoruz ne de bir kültürel iç içe geçmeden. Tamamen çıkar odaklı bir politik yönelimden bahsediyoruz. Bu karşılıklı bağımlılık ilişkisinde iki ya da daha çok tarafın farklı oranlarda kazançları olabilir ya da bir tanesi diğerine daha çok ihtiyaç duyabilir.
İşte ekonomik ilişkilerin genişlemesi ve derinleşmesi, yani daha çok alanda daha büyük ekonomik ilişkilerin olması bu çıkar yaklaşımını daha da güçlendirmekte. Hele bir de bu karşılıklı bağımlılık daha çok ülke için söz konusu ise daha da tadından yenmez bir durum çıkıyor ortaya. Çünkü bu sefer etkilenecek daha çok ülke, etkilenecek daha büyük çıkarlar, dolayısıyla engellemek isteyecek daha çok ülke yaratıyor. O halde dünyanın bir küresel köy olduğu iddia edilen bir dönemde devletlerin arasındaki karşılıklı bağımlılık bir üçüncü Dünya Savaşı'nı engeller mi sorusunu sorabiliriz. Ve daha önceki videolarımda da olduğu gibi bu soruya verilecek olumlu yanıtların dışında olumsuz yanıtları da içeren bilgilere sahibim maalesef. Hadi bu verileri çürütmeye çalışalım. Birinci videomda savaşın maliyetini konuşurken hatırlarsanız çok eskiden bir karşılaştırma yapmıştım. Tam bir yüzyıl öncesinden. Şimdi de aynısını yapacağım çünkü karşılaştırma için kullanacağımız veriler ta oralara kadar gidiyor. Bir önceki yüzyılın verileri bize gösteriyor ki tam da Birinci Dünya Savaşı öncesinde de çok ciddi bir karşılıklı bağımlılık söz konusuymuş. Ve en korkutucu olan da savaşa sadece üç beş yıl varken bu sayılar en üst düzeye ulaşmış. Bunların birincisiyle başlayalım. Karşılıklı bağımlılığın en önemli unsurlarından olan mal satışı genelde ithalat ve ihracatın genel ekonomi içerisindeki payı üzerinden incelenir. Ve bu açıdan baktığımızda Birinci Dünya Savaşı öncesinde hegemon güç konumundaki Britanya'da bu oran yüzde kırk dört nokta yedi gibi muazzam bir rakama ulaşmış. Bu oran hegemonik yarıştaki diğer ülkeler olan o dönemde tabii Fransa'da yüzde otuz beş virgül dört, Almanya'da yüzde otuz beş nokta bir ve Japonya'da yüzde otuz bir nokta dörttür. Günümüzde ise bu durum hegemon güçler açısından konuşacak olursak çok kısa istisnai dönemler hariç yakalanamamış durumda. Yani o dünyanın en küreselleştiği, her şeyin farklı olduğu söylenilen dönemde henüz Birinci Dünya Savaşı öncesindeki dönemi bile bazı değerlerde yakalayamamış durumdayız. Yine grafiklerle konuşalım. Bu grafik ihracatın gayri safi yurt içi hasılaya oranını gösteren Dünya Bankası grafiği. Bu da ithalatın gayri safi yurt içi hasılaya oranını gösteriyor. Her ikisinde de hegemonya için adı geçen ülkeleri aldım ve gördüğünüz gibi bir önceki yüzyıldaki oranları Çin ancak kısa bir dönem için yakalamış, A B D yaklaşamamış bile. Bunu yakalayıp geçen tek ülke olan Rusya'nın da bir enerji ihracatçısı olduğunu unutmayalım. Yani gerilim durumunda bu durum çok değişebilir ki değiştiğini de Ukrayna krizinden sonra kısmen gördük.
Özetle bu karşılaştırmaları öğrenmemi sağlayan ve kitaplarını şu an gördüğünüz Hurst ve Thompson'a göre dış ticaret hacminin niceliksel artışı niteliksel bir değişim yaratmamış. Diğer bir önemli gösterge ise doğrudan dış yatırımlar. Çünkü ülkeler doğrudan dış yatırım yaptıklarında o mal ihracatının, ithalatının çok daha ötesine geçebiliyorlar. O ülkenin ekonomisinin bir parçası oluyorlar. Bu nedenle yoğun çıkarlarının olduğu, ekonomik çıkarlarının olduğu iş yaptıkları ülkenin istikrarını, güvenliğini ve tüm iyiliğini kendi orijin ülkelerinden de desteklemesini isteyebiliyorlar. Ne var ki bu konuda da karşılaştırmalar ilginçlikler sunuyor bize. Çünkü bin dokuz yüz on dört öncesinin en büyük sermaye ihracatçıları olan İngiltere, Fransa ve Almanya'nın dış sermaye ihraç oranları yüzde dört ortalama ile seyretmiş ve bin dokuz yüzlerde yüzde dokuz gibi muazzam bir orana yaklaşmıştı. Bugünün rakamlarına baktığımızda yine bir önceki karşılaştırmaya benzer bir tablo var. Rekabetin tarafları milli gelirlerinin çok küçük bir oranını dış yatırımlara ayırmış durumdalar ve benzer şekilde ülkelerine çektikleri sermaye de milli hasılalarına göre küçük bir oran oluşturuyor. Bir bütün olarak doğrudan yabancı stoğuna baktığımızda Birinci Dünya Savaşı öncesinde dünya üretiminin yüzde dokuzuna denk geldiğini görüyoruz. Oysa günümüzdeki ortalaması yüzde altı buçuk civarında. Tabii iki bin yedi krizinde o balon patlamadan önceki iki istisnai yılı çıkarırsak bu orana da hiç yaklaşamamışız işin kötüsü. Bir kötü haber de ekonomik değerlerin dağılımı ile ilgili. Birinci Dünya Savaşı öncesi ortamla karşılaştırdığımızda günümüz dünyasının o zamana göre kesinlikle daha adaletsiz bir yer olduğunu görmekteyiz. Dünyadaki zenginlik, bırakın Birinci Dünya Savaşı öncesi durumda olmayı, çok daha kötü bir dağılım sergiliyor. En zengin ülkeler dünyadaki zenginliğin büyük bir bölümünü alıyor ve diğer ülkelerin çok küçük bir kısmı paylaşması bugün bambaşka konular gibi görülen göç, terörizm, organize suç, sağlık sorunları gibi meselelerin temelini besliyor. Bu karşılıklı bağımlılığın mantığını da çürütüyor. Çünkü görülüyor ki aslında karşılıklı bağımlılığın da doğrudan yatırım ve sermaye girişlerinin de çoğu gelişmiş bölgeler arasında gerçekleşiyor. Bu bölgeler ile geri kalan büyük çoğunluk arasındaki ilişkiler karşılıklıdan ziyade doğrudan bir bağımlılık ilişkisine benziyor. Merkezdeki bir uzlaşı ile geniş bir çevrenin kaynakları paylaşılıyor. Son olarak günümüzdeki kompleks karşılıklı bağımlılığın itici gücü olduğu kabul edilen çok uluslu şirketlerin de aslında kendi devletlerinin kurallarına ve yapacaklarına oldukça dikkat ettikleri, hatta kısmen bağımlı oldukları görülmekte. Örneğin A B D ile Çin arasında yaşanan son beş yıldaki gerilimler sırasında konulan kota ve engellemelerden ticari zarar yaşayan büyük şirketlerin hiçbirisi seslerini çıkaramadılar.
Yine aynı rekabet sürecinde küresel bir teknoloji altyapısı sunan Google, Huawei telefonlardan uygulama indirmeyi desteklemeyeceğini açıkladı ki bu kadar çok telefonu kaybetmek kendi ticari çıkarlarına oldukça aykırı bir durumdu. En büyük anlatılardan olan üretimin küreselleşmesiyle ilgili olarak da görüldü ki firmalar üretim tesislerini farklı ülkelere yaysalar da katma değerin karşılığı olan finansal sermayenin ve Ar-Ge birimlerinin neredeyse hepsini kendi ülkelerinde tutuyorlardı. Ve ucuz iş gücü başta olmak üzere siyasal istikrar gibi şartlar değiştiği anda da bu ülkelerden çekilmekten çekinmiyorlardı. Günümüzdeki karşılıklı bağımlılığı ölçmek için başka birçok gösterge mevcut tabii ki. Ancak bu koyduğum karşılaştırmaların ve göstergelerin de ilk sorumuza yanıt vermek için yeterli olduğunu düşünüyorum. Günümüzdeki karşılıklı bağımlılık yapısı şüphesiz ki istikrara katkı sunuyor, gerilimlerin düşürülmesine yardımcı oluyor, kalkınma desteklerini organik hale getiriyor ve toplumların kaynaşmasına fayda sağlıyor tabii ki. Ancak tarihsel karşılaştırmalar da gösteriyor ki devletler düzeyinde işler çok kızışırsa o zaman bu ekonomik aktörlerin ve bu ekonomik yapının gücü bu işi değiştirmeye de yetmiyor. Ya da en azından yetmemiş. Hatta daha açık konuşmak en iyisi. Rakamların da gösterdiği üzere dünyadaki ekonomik zenginlik merkez ülkeler tarafından sömürülmeye devam ediyor. Bu eşitsizlik devam ettikçe çevrede yer alan sorunlar giderek merkeze kaymaya ve gerilimi arttırmaya devam edecek. Üstelik bunun da ötesinde ekonomik ilişkiler gerilemeye kalkarsa merkez arasında bu sefer pastayı paylaşmak konusunda sıkıntılar artabilir ki bu her olduğunda bugüne kadar bir dünya savaşı çıktı zaten. Dolayısıyla karşılıklı bağımlılık geçen yüzyılda bütün bu süreçlerin önüne tek başına geçememiş ve gördüğüm kadarıyla bu dönemde de geçebilecek gibi görünmüyor. Tabii şunu da eklemeliyim ki bu unsurları tek tek ele alıyoruz. Yani daha önceki iki videoda yaptığım savaşın maliyeti, nükleer silahlar ve şimdi de ekonomik karşılıklı bağımlılık önler mi diye sorduğumda tek tek önleyebilir miye bugün olduğu gibi hayır yanıtını vermiştim. Ama şimdi artık üçüncü videonun sonunda bunları üst üste koyduğumuzda bir anlam ifade etmeye başladığını düşünüyorum. Ama yine de genel bir değerlendirme yapmak için üç tane daha alanı sorgulayacağımızı biliyorum. Toplumu, e, uluslararası sistemi ve güç dengelerini ve en sonunda da mevcut e, çatışma tiplerini sorguladığımızda nihai bir yanıt vereceğim. Ama şunu söyleyebilirim ki tam ortasındayken bu serinin e, bu unsurlar tek başına şimdiye kadar bence önlemeye yetmez sonucunu çıkartmıştım. Ama bir araya geldiklerinde epey bir etki ettiklerini ben düşünmeye başladım. E, nihai değerlendirmeyi en sonunda yapacağımı da belirtmek kaydıyla. Diğer videolarda görüşmek üzere.